Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size değişik bir fikirle geldim. Ee, evimizde yetiştirdiğimiz salon bitkileri, balkon bitkileri ve çiçekli veya çiçeksiz bitkiler. Bunların bakımı oldukça kolay aslında ama biraz ihmal edilince ne oluyor? Yaprakları sararıyor, büyümüyor ve kötü bir görünüm oluyor. Ben şimdi size iki ayda bir hazırladığım vitaminli suyu anlatacağım. Bunu mutlaka yapın. Çok faydasını göreceksiniz. Şimdi dört litre suya ben şöyle bitkilerin altlarından biraz e, sararmış yapraklarını topladım. Bir tutam. Onları doğradım. Sonra biraz bir salatalığın kabuğunu, on adet yumurta kabuğu biriktirmiştim. Onları koydum suyun içine. Sonra biraz ıhlamur koydum. Muz kabuğu doğradım. Bunların miktarlarını açıklama bölümüne yazıyorum arkadaşlar. Oradan bakarak hazırlayabilirsiniz isterseniz. Biraz bir kaşık çay, bir kaşık tuz, bir kaşık da şeker ilave ettim. Evet, bunu şimdi on dakika kaynatacağım. Sonra bir gece bu suyun içerisinde bekleteceğim. Bir gece bekledikten sonra bunu e, normal suyla sulandırıp çiçeklerimi sulayacağım. Şimdi bir gece bekledi arkadaşlar. Böyle rengi de değişti. Süzgeçten süzüyorum. Bu şekilde. bir litre kaynamış suya, bu şekilde kaynamış suya iki litre normal su ekliyorum. Yalnız e, çeşmeden direkt alıp eklemiyorum arkadaşlar. O suyu da bir gece önceden bir yere dolduruyorum, bir kaba bekletiyorum bir gece. Öyle çiçeklerimi suluyorum. Asla çeşmeden alıp direkt sulamıyorum. Şimdi e, ince uçlu bir kaba, yani çiçeklerimizi yavaş yavaş sulayacağımız bir kaba doldurup bu şekilde çiçeklerimizin her tarafına eşit şekilde dağıtıyoruz. Yani sadece dibine dökmüyoruz arkadaşlar. Saksının kenar bölümlerinden başlayıp önce ortasına doğru suluyoruz. Suyumuzun soğuk olmamasına dikkat ediyoruz. Ve böyle Yeşili güzel, sağlıklı, parlak bitkilerimiz oluyor arkadaşlar. Bakın böyle dışarıdan içeriye doğru kenarlarını da mutlaka sulayalım. Yani saksıya değen yerlerini dışarıdan içeriye doğru sulamak çok önemli. Tabii ki dışarıdan aldığınız vitaminleri de kullanabilirsiniz ama bu su çok vitaminli ve benim çok fark edilecek derecede işime yaradı. Çok güzel çiçeklerim çok gürleşti ve çok harika görünüyor. Arkadaşlar videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.